Herkese merhaba arkadaşlar. Ben YetGen iki bin yirmi liderlerinden Tutku. Şimdi sizlerle beraber paralı eğitim dosyamızı Excel'de inceleyeceğiz. Yıllık ücreti yetmiş bin lira olan bir okulda yüzde yetmiş beş bursla okuyan bir profille karşılaşıyoruz dosyamıza girdiğimizde. Dosyayı daha iyi anlamak için şöyle bakalım. Bizden ne isteniyor? Bizden istenen şey mezuniyet borcu ve bunu kaç yılda geriye ödeyeceği. Burada kullanacağımız parametreler ise şunlar. Burs oranı, enflasyon tahmini, borç faizi, mezuniyetten sonra ilk yıl tahmin edilen maaşı, maaş artışı ve ödeme yaparken maaşının yüzde kaçını ödeyeceği. Hemen ilk senenin ücretinden başlayalım. Eşittir diyorum. Net ilk yılın ücretini seçiyorum. Çarpı ben yüzde yetmiş beş burslu olduğum için bunun sadece aslında yüzde yirmi beşini ödeyeceğim. Çarpı diyorum. Bana belirtilen bir K D V oranı var. bir sıfır sekiz. Onu giriyorum. Bu benim ödemem gereken ücret. Peki benim yılbaşındaki borcum ne olur? İlk ücretime eşit olur. Tabii ki de. Onu da enter diyorum. Yıl sonu ne kadar ödemem gerekiyor? Şimdi yıl başında ücretim evet belirlenen ücret, fakat yıl sonunda buna dahil olan bir borç faizi var. Bu sefer bunu yaparken D on beşe gidiyorum. Çarpı parantez açıyorum. D on beşin kendisi artı faizle çarpılmış haline eklemem gerekiyor. Bu yüzden borç faizine tıklıyorum. Bunu da F dört diyorum. Neden? Çünkü yıllarım değişirse değişsin, borcum değişirse değişsin, benim faizim değişmeyecek, sabit kalacak. Parantezimi kapatıyorum ve Enter diyorum. İkinci yıla geçiyorum. Neden aşağı çekmedim? Çünkü artık benim ücretime belli bir enflasyon etkileyecek. Bu enflasyonu da ikinci yılda göstermem gerekli. Eşittir diyorum. C on beş geçen yılımın ücreti çarpı diyorum. Parantez açıyorum. Ücretimin kendisi artı az önce bahsettiğimiz enflasyon tahmini. Enflasyon tahmini değişmeyeceğini düşünerek F dört diyorum. Direkt hep bu hücreye gitsin istediğim için bunu yapıyorum. Ve Enter diyorum. Ardından yılbaşındaki borcumu hesaplamam gerekiyor. Eşittir diyorum. Geçen sene yıl sonundan kalan borcum Artı sahip olduğum yeni borç ve Enter diyorum. Şimdi yıl sonuna geliyorum arkadaşlar. Yıl sonunda ise yine yapmam gereken şey şu. Yılbaşındaki borcumu alıyorum. Çarpı deyip parantez açıyorum. Yılbaşındaki borcum artı bu yılın başındaki borcum çarpı borç faizim. Ve bunu sabitliyorum. Çünkü hep faiz için bu hücreye gidip çarpmasını istiyorum. Fakat D on altı gördüğünüz gibi değişecek. Üçüncü yıla geçtiğinde D on yedi olacak. Ve Enter diyorum. Şu anda arkadaşlar yapmak istediğim sistemi oturtturdum. Bu yüzden beşinci yıla kadar bunu çekebilirim. Toplamda gördüğünüz gibi en son yüz seksen bin dört yüz on iki T L gibi bir borç çıkıyor. Mezuniyet borcumu bulmuş oldum. Eşittir diyorum. Biliyorsunuz hiçbir zaman sayı yazmıyoruz. Hücreye refer ediyoruz. İlk sorumu yaptım. Peki bunu kaç yılda ödeyecek? <clears throat> Bunun için elimde bir tablom var. Bu tabloyu doldurmam gerek. Gelirim. İlk yıl için mezuniyetten sonraki ilk yıl gelirim. İlk yıl yapacağım ödemem. Yılbaşındaki borcum, yıl sonundaki borcum ve ödeme sonrası kalan borcum. İlk önce geliri bulmaktan başlayalım. Eşittir diyorum. Tahmin edilen gelirim beş bin. Bunun on iki ay olacağını bildiğim için on iki ile çarpıyorum. Peki benim ödemem ne olacak? Eşittir diyorum. B on iki çarpı bana burada geri ödemenin maaşın yüzde otuzunu geçmemesi gerektiği, yüzde otuz olması gerektiği söylenmiş. yüzde otuz seçiyorum. Hep aynı hücreye gitmesini istediğim için bu hücredeyken F dörde basıyorum ve bunu sabitliyorum. Enter diyorum. Yani yıllık yapmak istediğim ödeme bu kadar. Peki benim yılbaşındaki borcum ne? Mezun olduğum andan itibaren sahip olduğum borç. E on dokuz yazıyorum buraya ve Enter diyorum. Yıl sonuna geliyorum. Yıl sonunda hep yaptığımız işlem gibi yıl başındaki borcum çarpı parantez açıyorum. Yıl başındaki borcuma eklemek istediğim şey borç faizim. Bunu da tabii ki sabitliyorum. Hep aynı hücreye gitmesini istiyorum. Ve Enter diyorum. En son ödeme sonrası işleme geldiğimde yapmam gereken şey yıl sonu borç eksi ödeme.
Enter diyorum. Peki ikinci kısma geldiğimde gelirimi nasıl yazmam gerek? Eşittir diyorum. Sahip olduğum gelir çarpı parantez açıyorum. Şimdi sahip olduğum gelir var. Peki buna neler eklenecek? Buna eklenecek şeylerden bir enflasyon tahmini. Çünkü, e, olan enflasyon benim gelirimi etkileyecek. Gelirimde o kadarlık bir artış bekliyorum. Bunu F dört diyorum çünkü hep aynı hücreye gitmesini istiyorum yine. Artı diyorum. Beklenen maaş artışı. Bunu da ekleyip F dörde basıp parantezimi kapatıyorum. Ve Enter diyorum. Ödemeye gelecek olursak yine eşittir diyorum arkadaşlar. Gelirimin çarpı yüzde otuzunu ödemeyi planlıyorum. F dörde gidip bunu sabitliyorum. Enter diyorum. Peki benim yılbaşındaki borcum ne? Benim yılbaşındaki borcum bir önceki yıldan kalan ödeme sonrası borç. Enter diyorum. Yıl sonu borcuma gidiyorum. Yıl sonu borcum için de benden istenen şey her zaman yaptığım gibi D yirmi üçe gidiyorum. Çarpı diyorum. D beş. Neden? Çünkü benim sahip olduğum yılbaşındaki borcumun üstüne bir faiz eklenecek. Peki şurada şöyle bir şey unuttuk. Hemen düzeltelim. Neden böyle bir şey yaptım? Çünkü yılbaşındaki borcum artı borç faizini eklemek istiyorum. Enter diyorum. Dönem sonrası borca geliyorum. Yıl sonundaki borç eksi yapılan ödeme. Buradaki arkadaşlar şuna bir daha üstünden geçelim. Ee, yıl sonuna gittiğimde yapmak istediğim şey sahip olduğum D yirmi üçte bulunan yılbaşındaki borcum, aslında içeri dağıtarak da düşünebiliriz. Artı borcumun eklenen faizi. Borcun kendisi artı faizini toplamak için böyle bir denklem yazıyorum. Şimdi yapmak istediğim her şeyi yapmış oldum aslında. Burada da bundan sonrası için kurmak istediğim sistem var. Tamamını seçiyorum ve sağ aşağı koyu renk artı olduğunda çift tıklıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ödemeleri görüyoruz. Şimdi benim ikinci sorum şu. Kaç yılda geri ödenecek? Şimdi şöyle baktığımızda arkadaşlar ödemenin on ikinci yıldan on üçüncü yıla geçerken on üçüncü yılın sonunda artık benim eksiye döndüğümü görüyorum. Yani ben on üçüncü yılda bitiriyorum bu ödemeyi. Peki ben bunu gözüme sayarak mı yapacağım? Hayır, ben bunu Excel'e saydırabilirim. Bunu Excel'e saydırmak için geçen haftalarda da gördüğümüz COUNTIF fonksiyonunu kullanabilirim. Buraya geliyorum. Eşittir diyorum. Count if.
Evet arkadaşlar, benim yapmak istediğim şey şu. Bir aralık seç. Bu aralıkta benim kriterime göre yapmak istediğim şeyi bul. Aralığım burası arkadaşlar, ödemelerim. Bunu yaptıktan sonra bana noktalı virgül koymam gerektiğini söylüyor. Koyuyorum. Kriterin ne diyor? Benim kriterim arkadaşlar, text arıyormuş gibi yapıyorum. İki noktayı unutmuyorum. Sıfırdan büyük olduğu noktaları buldursam ve arkasından buna bir ekletsem nasıl olur? Şimdi bunun temelini anlamak önemli. Benim yaptığım şey şu oldu. Ödeme sonrası değerlerimin içine gidip sıfırdan büyük olan kaç tane var buldurmak istiyorum. Bunu neden yaptım arkadaşlar? Çünkü gördüğünüz gibi eksiye geçtiği andan itibaren benim aslında tam olarak ödememin bittiğini görüyorum. Yani artık ödemem ekside. Bu ne demek? Ödemem bitti, artık ekstra para yatırıyorum gibi gözüküyor. Yani ben burada sıfırdan büyük olan değerleri bulsam, bunu artı bir eklesem on üçü bulurum değil mi? Yani aslında ödemelerimin bittiği yılı bulmuş olurum. Buraya enter diyorum. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar yapmak istediğimiz şeyi bulmuş olduk. Peki ben bunu buraya taşımak istiyorum. Direkt eşittirle taşısam bana hata verecek. Bunun sebebi ne? F içinde gördüğünüz F yirmi iki ve F yetmiş bir aralığı sabit değil. Yani ben buraya aldığımda bunu D aralığına geçecek arkadaşlar bu. Bunun için hemen buraları sabitliyorum ki direkt hücreyi kullanabileyim. C T R L C, C T R L V ile. Artık burada herhangi bir değişiklik yaptığımda aldığım her sonucu burada görebileceğim arkadaşlar. Burada neyi değiştirirsem sonuçlarımı burada görebileceğim canlı bir tablo elde etmiş oldum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler.